O da hasta.
Annem ikna oldu sonunda. Babam da cebime harçlığımı koydu. Düzgünce tarif etti.
Eli boş geliyor gerçi. Gelse ne yazar.
Önce otobüse bineceğim. Oradan da vapura. İlk kez karşıya geçiyorum. Hem de tek başıma.
Bu yaşta ne işi var bunun?
Otobüsten indim. Vapur iskelesinin hemen yanında bir çay bahçesi var. Kayalık çaycısı desek daha doğru olur. Dalgalar vuruyor, öğrenciler, yaşlılar, anneler, babalar. İlk kez öpüşen birini orada gördüm. Gittim oturdum, kendime de bir çay söyledim. Belki yine öpüşürler diye ama
Bu yaşta ne işi var bunun?
öpüşmediler.
Kız gitmedi.
Bir çay daha söyledim.
Hep geldi.
Üşüdüm. Sonra kalktım tabii.
Bazen görmek istemediğim için odamdan bile çıkmadım.
Bir tane külüstür bir bina vardı hani.
Zaten ayaklarım ağrıyor.
Ya tütün deposu muymuş, neymiş? Onun yanından otobüse binip Şişli'ye gitmem gerekiyor.
Hadi Ayfer teyzeciğim, yürümeniz lazım diye geliyor arada bizimkiler de.
Nasıl kalabalıktı ama. Korktum önce.
Hadi Ayfer teyze, açalım şu ayakları azıcık.
Sonra hoşuna gidiyor insanın yani.
Önüne gelenin sana teyze dediği yaşlar.
Nerede kaldı bu çocuk?
Tanımadığım bir sürü insanlar. İşine gücüne gidenler, okula gidenler, dönenler.
Nerede bizim bıcırık ya?
Merak etme yoldadır diyor Fehmi de.
Öyle bir de kendini büyük hissediyorsun falan. İnsanın hoşuna gidiyor yani.
Gelmedi dediler. Allah Allah dedim. Alıştım mı ne?
Öyle otursun zaten kanepede.
Neyse otobüse bindim. Kimseye soramadım da tabii. Yani bilmeliyim çünkü, değil mi?
Oraya aradım geldi mi dedim. Gelmedi dediler. İsmimi verdim, ismini verdim. Çok merak ettim yani. Az daha çıkıyordum da Fehmi izin vermedi. Öğrensin canım. Bir şey olmaz. Daha 13 yaşında, 13. Sokaklar zombi dolu.
Sordum tabii yanımdaki teyzeye. Kaybolurum filan. Annem döver vallahi. <laughs> Sonra tabii sordum yani.
Bir gün bir baktım gerçekten de ayaklar ağrıyor. Yürümeye kalktım, yürüyemiyorum. Altıma da kaçırmışım. Çağıramadım kimseyi de yardıma. Çağıramam ki, koskoca kadın çişini bile tutamıyor derler.
Neyse indim otobüsten. 200 metre ileride sağda dediler. Gittim buldum. Bir kadın tam kapıda. Nasıl korktum ama zombi zannettim nedense. Meğer annem çok merak etmiş.
Seninki geldi dedi biri sanki müjde veriyormuş gibi. Bana ne be? Bana ne ayol?
Annemi aradım. Çok merak etmiş. Yarım saat geç kalmışım. Ne diyecektim? Öpüşenleri yiyişenleri izledim anne. Demedim tabii. Dese miydim? Diyemedim ki.
Yine seninki geldi Ayfer abla. Gelsin iyi bakalım dedim. Kaç yaşındasın dedim buna bir gün. Başladı saymaya. Önce 13'tü, sonra 17, 20, 27, şimdi de 33 diyor. <laughs> En son kaçı olur dedim bir gün. 36'sına basacakmış. Yuh, deli mi ne? Yazık.
Bir gün Okan'ı da götürdüm. Beraber gidelim dedim. Geldi ama çok hoşuna gitmedi. Yaşlı kokuyor burası dedi.
Yanında da suratsız, göbekli bir oğlan. Fehmi Cıyır. Fehmi kimdi kız?
Ben aşağıda beklerim dedi Okan. Huzursuz ediyormuş onu. Ne var ki huzursuz olacak?
Anneanne diyor bir de bana terbiyesiz. Bozmuyorum ama sinirleniyorum yani, ne münasebet.
Sürekli odada televizyon izliyormuş. Aşağı inelim dedim. Hava alsın istedim biraz.
Gel yukarı çıkalım dedim madem buraya kadar gelmişsin.
Sürekli televizyon açık. Haftada bir iniyormuş artık.
Aşağı inelim diyor bir de bana. Aşağı inelim dediği yerde affedersin kıçım kadar. İki ağaç dikmişler yapay çim filan. Her tarafı tellerle çevrili bir bahçe. Bahçe ne arar Şişli'de? Eskiden vardı tabii.
Sürekli televizyon açık. Bir gün inşallah beni de izlersin Tonton anneanne. Bence beni hatırlıyor.
Yine bana anneanne diyor. Münasebetsiz. Tonton annendir yavrum. Diyemiyorum tabii.
Bir gün anneme sen de gel dedim. Ama hiç oralı bile olmadı.
Bu ağaçlar daha ne kadar uzayacak aklım havasım almıyor. Şu binalara bak. Mezar taşları gibi. Çok zengin birileri herhalde.
Anneanne.
Güneş ne taraftaydı ya?
Anneanne.
Aman ayı zaten unuttum da.
Nasılsın anneanne?
Bir gün herkes uyuyunca buraya geleceğim. Ayı seyredeceğim. Hem daha sessiz olur. Kız belki sigara bile içeriz. <laughs> Bir daha mı geleceğiz dünyaya ayol?
Anneanne nasılsın?
Of bu kız da sürekli ayak altında be. Tövbe tövbe. Git kızım buradan, bir daha gelme. Yazık sana.
Ay sinirlerim bozuldu.
Hiç hatırlamamış ki.
Kesin hatırlıyor.
Aman seni hatırlasam ne olacak, hatırlamasam ne olacak?
Kesin hatırlıyor.
Bir de bana yalan söylüyor. Anneannemle çok eğlendik falan diye.
Hadi git artık.
Bence beni hatırlıyor.
Manyak kız ya.
Manyak kız ya.
Manyak kadın ya.
Ah Başak. Karabahtlı kızım benim. Çamaşırları nem kokar.
Başak. Nereye asacaksın çamaşırlarını be yavrum?